Sevgili konuklarım, ekran başındaki değerli izleyicilerim, estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor İbrahim Aşkar hocam yanımda. AWT ile kilo verirken vücutta şekillendirilebilir mi? AWT ne? Önce onu bir öğrenelim. Ben de bilmiyorum.
AWT akustik dalga tedavisi son 3,5 yıldır uyguladığımız bir yöntem. Selülitleri önce yok eder diye anlatmıştık. Daha sonra vücut şekillendirir diye. Daha çok diyetle beraber kilo verdirdiğimiz hastalarda da özellikle fazla yağların olduğu bölgelerde inanılmaz bir sonuç verdiği ve o bölgelerin sadece yağlarının götürülmesinde oldukça etkili olduğu. Diğer yerlerdeki yağlarda da incelme oluyor ama özellikle fazla yağların olduğu yerlere daha hızlı erime oldu ve vücudu daha iyi şekillendirdiğini rahatlıkla son 3,5 yıllık tecrübelerimizde gördük. Bu nedenle ben bunu özellikle izleyicilerimize ve AWT ile ilgilenen bütün bayanlarla ve özellikle erkekler son zamanlarda gelmeye başladı.
Erkekler de.
Erkeklerle de paylaşmak istiyorum. Erkekler bel ve karın bölgesi için genelde kadınlarda ise bu bel bölgesi, karın, sırt kısmı erkeklerde evet yanlar, evet beraber kesinlikle etkili.
Evet. Karın bir de şu yan bölgeleri de var. Erkeklerin şu yan simitleri var, evet. AWT onda da etkili mi hocam?
Beraberinde gıdı bölgesinde oldukça etkili. Kadınlarda ise genelde karın bölgesi, bel bölgesi, sırtta, sütyen çevresinin özellikle onun dışında yine basende, bacak iç kısımlarında, dizlere kadar olan kısımlarda da özellikle yağların fazla olduğu yerleri çok daha hızlı etki ediyor.
Ne yapıyor bu AWT?
AWT'nin en önemli özelliği tıbbi olarak kullanılan bir tedavi yöntemidir. Akustik dalga tedavisi. Uygulanan bölgede bağ dokularında bir yenilenme sağlıyor, inflamasyon dediğimiz bir olayla beraber ve bu hem damarlanmayı arttırıyor hem de beraberinde kolajen dokusu dediğimiz, bağ dokusu dediğimiz kesinlikle ancak ve ancak bölgelerde halk arasında platin denilen metal protezler olması durumunda uygulamıyoruz.
Bize zarar veriyor mu? Onun dışında kadın erkek herkes
Yok. Ancak bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Mutlaka doktor kontrolünde uygulanmalıdır.
bence de. Artık köşe başında bazı şeyleri yapıyorlar, sakın.
Tıbbi bir tedavi yöntemidir. Herhangi bir kozmetik uygulama değildir. Bu nedenle doktor kontrolünde uygulanması, hangi hastada ne kadar uygulanacağı kişiden kişiye değişiyor, yaşa göre değişiyor.
Şart.
Buna göre uygulamayı iyi bir şekilde planlamak gerekiyor. Son 2 yıldır bütün uygulamalarda kombine tedavilere gidilmeye başlandı ki bunun da en önemli nedeni sadece bir tedavi yöntemi belli aşamaları fayda ederken vücut yıllarla değişik şekilde deformasyonlar ve problemler yaşıyor. Bunların hepsini etkilemek için ozonla yine biz tedaviyi destekliyoruz. Ozonla bu bölgelere özellikle Yine ozon vererek son derece hızlı bir sonuç almayı sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda ozon verdiğimiz hastalarda da yine uyku problemlerinin de hızlı bir şekilde ortadan kalktığını görüyoruz.
Ne kadar yaptıracağız bu AWT'yi mesela? Ne kadar da sonuç alır erkek kadın?
AWT 1 ile 2 hafta arasında değişikliği görebiliyor, gözle görebiliyor. Ancak bir ay, 1,5 ay arası devam etmeyi tavsiye ediyoruz.
Çok güzel.
Yaklaşık 8 ile 12 seans kadar devam etmeyi tavsiye ediyoruz.
Bence de her şeyi böyle bir anda bırakmamalı.
Tabii ki
Sonra bittiğinde de arada bir, değil mi?
kesinlikle, çünkü vücudumuzun saati bir kum saati gibi her geçen gün kötüye, yani bitişe gidiyor.
Hı.
Bu nedenle sürekli bakmamız ve buna yönelik tedavilerini, bakımlarını aksatmamamız gerekiyor. Belli bir noktaya geldikten sonra bu böyle kalması mümkün değil. O yüzden aralarla yine bakımlarının, gereken tedavilerinin yapılması gerekiyor.
Evet, peki AWT'nin vallahi ne olduğunu öğrendik. Gençlik iksiri diye bir şey var. Bu gençlik iksiriyle yüz gençleştirmek olabilir mi?
Gençlik iksiri diye şu anda halk arasında bilinen yöntem, hyaluronik asit dediğimiz maddenin değişik formlarda yüze ve bu bölgelere enjeksiyonlarla, iğnelerle yapılıyor bu bölgelere.
Ne oluyor? Nasıl yapılıyor hocam? Ha, yüzümüze mi?
Evet, yüze hızlı bir şekilde sonuç veriyor.
Nerelere giriyor?
Dudak üst kısımlarına, dudak üst kısımları, burun ve dudak kenarları, ağız kenarı, evet.
Şuralar. Bura mı? Bu çizgi mi hocam?
Bu çizgiler, yanak kısmı, yanakta da özellikle cilt kuruluğuna bağlı ince kırışıklıklar oluşabiliyor.
Burası.
Bunlar da hızlı sonuçlar veriyor. Beraberinde biz
Ben de kuru ciltliyim.
kuru cilt, bunun cilt kurumasının en önemli nedeni de yine cildin altındaki bağ dokusunda hyaluronik asit dediğimiz maddenin hızlı bir şekilde erimeye başlamasından kaynaklanıyor.
Ciltim kuru ciltim.
Bu ya yaşla ortaya çıkabiliyor ya da kişilerin fazla sık bir şekilde solaryuma gitmeleri ya da güneş altında kalmalarıyla ortaya çıkıyor ki ultraviyole ışınlar hızlı bir şekilde bağ dokusunda da deride de deformasyonlara yol açıyor. Bu nedenle bu bölgelerin hyaluronik asit eksiklerinin mutlaka iyi bir şekilde tedavi edilmesi, desteklenmesi gerekiyor. Zaman zaman yine bunun da belli destekleri yapılması gerekiyor. Tabii ki bir de mekanizması var, hızlandırılması, yani kendini yenilemesini hızlandırmamız gerekiyor. Bunu da yine PRP diye hep anlatıyoruz. Kanını alıyoruz hastanın. Buradaki büyüme faktörleri dediğimiz hücreleri tetikleyen maddeleri ayrıştırıp bu bölgedeki bağ dokularına veriyoruz. Ve yine hızlı bir şekilde yaklaşık 3 ila 7 gün içinde yüzde parlaklık, canlılık ve gençlik de kendini gösteriyor. Ve süresi de 1,5
Bunda yaş var mı? Yani şu yaştan itibaren başlıyor falan gibi bir şey var mı?
maalesef hem yurt dışındaki hastalarımız hem yurt içindeki hastalarımız nedeniyle 20'li yaşlarda solaryuma başlamalarından dolayı 25
Ah sus, hepimiz kuruduk.
O solaryum hepimizi kuruttu.
25 yaşlarında, 26 yaşlarında uygulamak zorunda kaldığımız hastalarımız var. Normalde bu kadar sık solaryuma gidilmese veya bronzlaşmak için güneş altında fazla yatılmasa 25-30 yaşlarında bunlara gerek de kalmayacak.
Ya da solaryum doğru kullanılsa 25-30 dakika giren var.
Kesinlikle.
Aa, inanamıyorum, cızbız gibi. Cızbız köfte.
Yani ona en önemli şey bizim ilk yasakladığımız şey solaryuma girmeyi yasaklıyoruz hastalara.
Cızbız. Vallahi cızbız köfte. Ha.
Ve buna bağlı olarak yine solaryumun şekli solaryuma benziyor ama biraz daha farklı bir tedavimiz var. Bu da yine kolajen stimülasyonunu yapılmasını uyaran bir tedavi yöntemi, bir ışın tedavisi yöntemi. Yine bu yıl onu yeni uygulamaya başladık.
Evet.
Yurt dışındaki birçok merkezde görüştüğümüz irtibatlar sonrası bu tedaviyi uygulamaya başladık. Ağrısız, sızısız olarak yine bağ dokusunun stimülasyonunu hızlandıran bir yöntem.
Peki sevgili İbrahim Aşkar Hocam, biliyoruz ki estetik ameliyatların mevsimleri var. Şimdi sonbaharda en doğru hangi ameliyatlar yapılıyor? Yani bu ameliyatların zamanı sonbahardır dediğimiz.
Tabii ki estetik ameliyatlar olunca kişiler çocuklarını veya normal iş düzenlerine bakıp en sakin oldukları, tatil oldukları dönemde gelmeye çalışıyorlar. Ancak bir de bunun mevsimleri var. Yani bazı ameliyatlar bazı zamanlarda yapılabilir.
Bence de var. Tabii.
Şu anda önümüz kış olduğu için yüz germe ameliyatları veya yüzle ilgili ameliyatlar en popüler olduğu dönemleridir.
Soğuğu istiyor çünkü, değil mi?
Güneşten korumalar açısından da daha rahat maske veriyoruz. Maskeleri yüzü daha iyi tutuyor. Bu yönden de daha rahat. Arkasından bir de yüz germe ameliyatı ihtiyacı duyan hastalarda elastikiyet kaybı da olduğu için ciltte lekelenme, sivilce izi gibi veya herhangi bir izde var ise lazer tedavisi de eklemek gerektiğinden mutlaka bunu kış sürecinde tamamlamaları, yani tedavinin tamamının bahara yetişmesi açısından tam ideal dönemi.
Sonbahar.
Bu sonbahar kesinlikle. Bunun dışında alın bölgesiyle ilgili işlemler, el sırtı ile ilgili işlemler, yani cildin güneşle temas ettiği yerle ilgili her türlü işlem için en ideal başlama zamanı tedavilere.
Sonbahar. Peki madem lazer dedin sevgili hocam, aklıma geldi. Lazerle kılcal damar tedavisi mümkün müdür?
Kesinlikle yapılabiliyor. Lazerin iki tipi var burada kullanılan. Birisi ince kılcal damarlar dediğimiz ki hem çok fazla ayakta duranlarda hem de değişik hormonal hastalıkları olanlar, doğum kontrol yapı kullanan bayanlarda da sıklıkla görülüyor. Böyle bir durumda lazer, iki tip lazer kullanıyoruz dedik. Diyot lazerle ağrısız, sızsız ve herhangi bir yanık oluşturmadan, morluk oluşturmadan anında damar kapanıyor. Yüzdeki kılcal damarlarda da daha hızlı sonuç bunlarda alınabiliyor yine bu yöntemle. 3 milim ve daha kalın damarlarda ise gerekse içeriye damarın içine ilaç vererek, gerekse damarın içine bazı özel sistemler ile lazer yine verilerek bu damarlar da rahatlıkla kapatılabiliyor.
Tabii ki öncesinde dolaşım hastalığına yönelik kişinin değerlendirilmesi, hastanın değerlendirilmesi gerekiyor. Mutlaka hastanın muayene edildikten sonra böyle bir tedaviye başlanması en doğrusu. Zira buna yol açan hastalığı ortadan kaldırmadığım sürece tekrarlayan bir problemdir. Hastaların en çok sorduğu sorular telefonla veya geldiklerinde konu budur. Tekrarlar mı? Evet, eğer bunun yol açan hastalık ya da kullanılan bir ilaç varsa ya da herhangi bir şekilde hormonal bir dengesizlik varsa bu ortadan kaldırılmadığı sürece sürekli tekrarlayan bir problemdir.
Varsa.
Bu nedenle mutlaka tedavisinde yapılması gerekiyor.
Heh.
Burun ameliyatını öğrenmek istiyorum. Ben 3 kere
Mikrofon açık mı Didem'in? Ha Didem. Ha bebeğim.
burun ameliyatını öğrenmek istiyorum da 3 kere burun ameliyatı oldum ben. Birincisinde o kadar bahtsızdım ki biliyorsun Seda abla programda S olmuştu burnum ve 7 saat sürmüş ameliyatım.
Evet biliyorum.
O kadar çok oymuş ki ilk doktor. <laughs> Yani kıkırdak her şeyi almış. Yerine o da fark edince açığı kapatmak için şeffaf çok eskiden kullanılan bir platin takmış burnuma koymuş. Ve vermiyorum, hayır.
Doktor ismi vermeyelim. Ha.
Ve vücut ısısından mesela konuşurken burnumdan şak diye bir şeyler akıyor.
Ah!
Evet.
Bismillah.
<laughs>
O ne ayol, ne hak yok kız?
Silikonmuş, vücut ısısından eriyormuş.
Var mı öyle bir şey be?
Şimdi her şeyden önce burun sırtına yıllardır birçok protez maddesi kullanıldı.
Ay korktum pis.
Burunda çok fazla dışarıdan konulan protez maddesi, yani vücuttan olmayan madde çok çok başarılı olmuyor. Tabii ki herkes de sorun çıkartıyor diye bir şey yok ama çoğunda sorun yaratıyor.
Bence de dünyanın en önemli hocaları bile hiç dünyada hiç kimse söyleyemezmiş ki şu en iyi atıyorum burnu en iyi bu yapar, en iyi memeyi bu yapar. Mutlaka her hocanın bir şeyi varmış arada. Yani bu hastayla ilintili de olabilirmiş.
Evet.
Bunu da öğrendim. Dünya ile alakalı bir şey bu.
Ve burunda daha sonraki kesinlikle doğru.
Söylediğin
Bir de kişiden kişiye de doktordan doktora değiştiği gibi kişiden kişiye de sonuçlar değişiyor.
değişir. Peki. Peki. Teşekkür ediyorum. Alkışlar estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor İbrahim Aşkar hocama. Çok teşekkür ediyorum. Değerli hocam sağ olasın.